Evet, senin işin ince zaten. Sen de dedin ya.
Ben Hilal Köz. Evet, bunu bekliyorduk, heyecanlıyız. İlk defa yani ilk hasadımız ve e, mutluyuz. Bu zamana kadar gelmesi bizi de çok mutlu etti. Bilmiyorduk, bilmediğimiz bir yoldu burası, bu yol. E, tek niyetimiz, tek amacımız bizden sonraki yetiştiricilere de örnek olmak. Şu an çok aşırı bir talep var. Yani nasıl ekebiliriz, ne yapabiliriz, geliriniz ne? E, bir sürü bir sürü sorular var. Tabii mutlu oluyoruz biz de. Bunlardan e, hem demetinden faydalan, demet yapacağız hem de kesesini yapılacak. Ee, bazı arkadaşlarınki intermedya görsel olanı, bu da yağlık olanı, yağından faydalanacağız. Tabii onların da yağsı çıkıyor ama onlarınki sadece e, kozmetikte kullanılıyor. Bu hem gıdada hem de ilaç sanayinde kullanılıyor. Ben beş dönüm arazi burası.